İki tane üç boyutlu sinema gözlüğü elimizde. Gördüğünüz gibi üst üste koyduğumuzda farklı renkte renkleniyor. Ee, şimdi şunu yapmak istiyorum. Polarizasyon örneği. Bakın şu arka tarafta tablo belli belirsiz görünüyor. Şöyle. Fakat bunlar polarize ediyor ışığı. Dolayısıyla şunu yapmak istiyorum. Tabloyu görüyorsunuz belli belirsiz. Çeviriyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum ve şu anda zifiri karanlık, simsiyah oldu. Işık geçmiyor. Şimdi tekrar çeviriyorum. Gördüğünüz gibi tablo gene çerçeve belli hale geldi. Bakın çerçeve belirli görünüyor. Şimdi tekrar eski haline getireceğim. Yani şu anda doksan derece hale getirdiğimde iki dik dalga birbirini söndürdüğü için ışık geçirmez bir hal alıyor. Buna polarizasyon adı veriyor, veriliyor. Işığın polarizasyonu.